Baba ev burası mı? Evet oğlum burası. Hadi ilerleyelim o zaman, geçelim hemen. Ama evin içi boş. Sadece diğer evdeki mobilya, sadece evi satın almamız gerek. Peki adam yok. Adam gelecek birazdan oğlum. Biz evin içine geçelim, bekleyelim adamı. Tamam baba. Zaten birazdan yağmur yağacak. Hemen şöyle geçelim. Yer çok sağlam değil yani. Ev çok sağlam değil. Ona bakmayın. Biz oraları vidalıyız çünkü evi satın alacağız. Burası bir köy. Ben köyü çok severim. Neyse birazdan adam gelecek. Ben satın alacağız sonra ben evin içini yerleştirdim. Yatak odası zaten şurası, yukarısı olur. Aynen öyle, ben orada yatarım ne güzel. Tamam. Neyse ben adamla konuşayım, hemen geleceğim. Tamam bey. Bu evi satın alan siz miydiniz? Evet bizdik. Kaç liraydı? Yani kiralı ortalama 1000 lira. Maalesef çok güzel. Evet biliyorum. Sonra doğalgaz falan da aynı lira tutuyor. Yani ortalama 2000-5000 lira yani. Tamam, teşekkür ediyorum. Peki ben satın alacağım. Parayı ben size yarın ödesem olur mu? Şu an nakitim falan yok üstüm. Şu an benim yanımda posta cihazı var. İstersen posta cihazıyla yapabilirsin. Olur. Hemen şöyle geçelim, yapalım. Tamam. Hemen ben şöyle posta cihazımı tutayım. Hemen. Hemen böyle okutuverin. Tamam, ben hemen kartımı alıp geliyorum. Yani cebimden alacağım da yani. Hemen ben tutuyorum. Siz ödeyin. Tut. Hemen şifreyi de gireyim. İyi günler efendim. Evet, isterseniz hemen sizin evin adresini verip eşyaları buraya getirebilirim. Yok, teşekkür ederim. Benim bir arabam var. Ben ona eşyaları yükleyip geleceğim. Tamamdır. İşleminiz tamamdır. Ben gidiyorum artık. Size kolay gelsin. Orada aygaz falan varsa çağırın. Çünkü boruları ev tesisatı olarak şu küçük alandan geçecek, o yüzden. Yani biraz zor olabilir. Bize çağırmanız rica bulunur. Tamam. Telefon numaranızı alabilir miyim yani çağırmak için? Tamam. Şöyle ben telefonumu alayım.
Hemen şöyle. Bilmem ne bilmem ne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. Ben yazdım hemen böyle. Teşekkür ederim. Ararım ben sizi. Rica bulun. Görüşürüz. Görüşürüz. Ararım sizi. Ararsın. Hadi bay bay hadi. Hadi. İşlem tamamdır. Şimdi yerleri vidalayacağım ben. Yani dışarıya çıkarsınız. Tamam. Çıkalım. Çıkarlar. Yani bir babamı seyredeceğim. Ama ben de dışarıya seyredeceğim. Tornavidayı verir misin oğlum şuradan? Vereyim baba. Anne tornavidayı versene. Tamam bir vereyim. Hemen şunu babana vereyim şunu. Teşekkürler hanım. Sana da oğlum teşekkürler. Şöyle. Hemen şunu şöyle vidalayacağım. Tamam. Şimdi şurayı vidalayayım. Şurayı da vidalayayım. Şimdi ise geriyi vidalayacağım. Burası da bitti. Hemen şurayı da vidalayayım. Tek olan şuralar kaldı. Hemen şöyle üstüne çıkayım. Tamam, bir eşyalar gelince eve gireriz artık. Eski ev bir gün bir iki gün gelene gelir bu eşyalar. Biz bir gün otelde kalalım, geliriz buraya. Ben şöyle tornavidayı bırakayım. Neyse hadi gidelim artık. Oo, evimiz çok güzel olmuş bence.
Hemen şöyle geçelim içeriye. İçerideki yastıkları falan, yatak o taş olması lazım. Eğer değilse ayarlar annem oğlum. Yer. Yatak getiririz, yatak satın alırız. Ama yatağımız nerede yani? Çatı katında mı? Neyse biz bir içeriye geçelim bakalım. Hanım rahat yatak mı? Yani benim rahat ya. Çok rahat yani. Taş olsa da ortasında bir yatak var yani. Yatak koymuşlar adamlar. Biraz siz de bakın. Ben de bakayım. Çok rahat baba. Ama şimdi beni yeni okula kayıt ettireceğim. Ettireceğim oğlum, ettireceğim, merak etme. Güzelmiş. Hakikaten rahat yani. Ama aygazımız falan yok. Adamı arayacağım ben birazdan. Aygazı falan oturacak. Akşam yemeğine de zaten şey var. Ben şöyle oturacağım. Ben de açayım. Çok sıkıldım ya. Baba arayacağım mı adamı? Acıktım ben. Tamam oğlum, adamlar yolda, aradım ben. Hanım gelirler inşallah birkaç saniye. Ben bir dışarıya açıp ben bir bakayım ya. Geleceklerse yani evin içine yani. Siz misiniz aygaz yapan? Evet biziz. Hanım bey, bey ne oldu? Adam geldi. Tamam geliyorum. Nereye yapalım aygazı? Dışarısına olup böyle şey yapabiliriz yani. Böyle çatı yapabiliriz. <coughs> Önce çatıyı, evi biraz daha genişletelim. Bir şey yapalım. Aygazı oraya koyalım. Tamam efendim, siz isterseniz. Ben geri çiviledim. Yer yapı şey olmamayı. Evet. İçten çivilememiştik de olmamıştı tam, o yüzden özür dileriz. Olsun, bir şey olmaz, ben çiviledim hemen. Ama o zaman ben aygazı ve evi yapma işlemine başlayayım. Siz evin içinde oturabilirsiniz. Biz başlarıp yaparız. Tamamdır efendim. Biz geçelim o zaman. Hadi geçelim biz. Şöyle oturayım, ben de oturayım. 2 saatten beri ayakta kalma.
Hemen ev yapmaya başlayayım ben. Çekicim neredeydi? Hemen çekicimi alıp geliyorum. Çekicimi alayım ben bari elime. Neyse şu odunları getirsene. Tamam getireyim kanki, posta cihazına şöyle koyayım. Bir şey diyeceğim. Şuraya posta cihazını koyabilir miyim? Tabii ki de koyabilirsiniz. Atıyorum kanka odunu yakalım. Kanka tut ucunu tut. Kalkıyor mu? Kalkıyor kanka, kalkıyor. Aa. Lan düştüm. En azından buraya gelmiş oldum. Kanka çiviliyorum, çivile kanka. Neyse kanka diğer odunu getirmeyelim bence, bu kadar yeter. Tamam kanka sen çekici aşağıya koy. Onunla işimiz var. Zaten ben posta cihazıyla şey ödüyorum da sana da yardım edeyim dedim. Tamam kanka sıkıntı değil. Şimdi ocağın parçalarını getireceğiz. Roket nerede kanka, yani aygaz şeyi? Kanka şuradan hemen vereyim sana. Hemen boyunu küçülteceğiz. Edit parametresi 1 yapmamız lazım. Activation 0 kanka. Tamam sadece boyunu mu küçülteceğiz? Aynen öyle. Kanka bir tane yemek alıp denesek mi? Deneyek kanka. Tamam kanka bunun şeyini biraz daha düşünmemiz lazım. Çok yüksek yani. Hemen şunu şöyle sabitleyek de açmayalım.
Tamam kanka sabitledik. Bir de buna buton eklememiz lazım. Aynen öyle. Sen bana şunu bir ver bakayım. Ve götüyle vuracağız bunu. Neyse kanka artık elektrik bağlantısını ben yapayım hemen şöyle. Eyvah kanka yağmur yağmaya başladı. İnşallah birazdan durur. İnşallah kanka. 5 saat sonra. Durdu kanka. Devam edelim. Tamam kanka çalışıyor mu diye keki atak. Atalım. Hiçbir şey yok yani. Kenarını bir de tahtayla çevirelim bence. Bence de bir şey olmaz en azından. Ama şu tencerenin şimdi çevirmeyelim. Bence de. Bir de dıştan sabitleyeyim ben. Ver kanka. Buradan da sabitledim. Tamam çalışıyorum. Tamam biz posta cihazını alalım artık gidelim. Aynen öyle. Tamam kanka devam alalım şu çekici gidelim. Tamam kanka gidiyoruz. Benim posta cihazını versen alalım. Lan ne yaptınız? Ev gitti. Arkadaşlar bu bölüm böyle bitsin çünkü oyun çok pis dondu.